Selam. Bugün 12 Şubat. Çok bir şey beklemediğimiz bugün. Gene de bakacağız FIFA bize saat 9'da neler getirmiş. Neden bir şey beklemiyorum? Çünkü şey geliyor ya zaten. Şu gelişim oyuncuları asıl zevkli olan. Onlara bakıyoruz. Ama forvetlerle defans arasında 2 gün geçmişti. Ama şey için daha henüz bir gün geçti. Daha dün geldi şeyler. Defanslar. O yüzden yarın gelecektir ilginç şeyler diye bekliyorum. Bakalım. Her neyse. Burada bir şey yok. Yeni bir şey. Burada yeni bir şey yok. Burada bu yenilenmiş mi? Yok, yeni değil bu. Yeni değil. Dün yenilenmişti bu. Rivals şeyleri. Burada da bir şey yok. Görevlerde hiçbir şey yok. Evet, gelişim beklemiyoruz ama belki onun dışında bir şey gelmiştir. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Sağ bek güçlendirmesi. Geleceğin yıldızları. Ne veriyor? Fizik, biraz savunma, stamina çok iyi, çok iyi. Teknik ve hız, tamam. Çok iyi bir yükseltme. Artı 4 veriyor. Bak benden kimler girebiliyor? Asinyon mesela. Bunu yapmayacaksan bile yani şeyi öbür asıl olanı yapmayacaksan bile bunu yapabiliyorum, öyle mi? Güzel. Demarcos iyi gözüküyor keza. 86 hızıyla. 89'a kadar gidiyor. Çok da iyi bir kart oluyor bu arada. Vardır buna girebilen ilginç bek oyuncuları. Bakmak lazım. Sacha Boey oluyor mu ya? Ben aynen oluyor. Uzun zamandır merak ediyordum buna ne zaman geleceğini. Çünkü çok Süper Lig yapan var. Böyle bir yükseltmeye ihtiyaçları vardı. Güzel güzel. Bunu yapacak çok insan var muhtemelen. Sacha Boey'e nihayet gelmiş arkadaşlar yükseltme. Yapabilirsiniz. Güzel olur. Challenge'lar. Kadro kurmalar. Bu vardı. Vardı. Double yenilenmiş. Günlük challenge yenilenmiş. Tamam. Normal her şey. Bu. Günde 3 defa 84 üstü 5 oyuncu paketi. Ne istiyor bizden? Ha, haftanın takımlarını atmak için alın size şey. Challenge. Buna haftanın takımı kartlarınızı atıyorsunuz. Karşılığında 4 tane, 5 tane 84 üstü oyuncu alıyorsunuz. Güzel. Oh be, sonunda pick geldi. Çok iyi. Çok mutlu oldum. Oyunun en iyi SBC'si arkadaşlar geri dönmüş. Lütfen hepinizin çok oynadıysanız sevdiğini biliyorum. Bunu yapmak zaten oyundan bile keyifli maalesef. Bu oyunun suçu tabi. Olmamalı öyle. Bunu spamlıyoruz. Ne kadar oyuncunuz varsa bunu atıyorsunuz zaten. Bir nadir 4-5 tane şey istiyor. Güzel. Bunu sürekli tekrarlayarak bütün challenge'ları bitirebiliyorsunuz. Elinde sonunda yüksek oyuncu veriyor zaten. Güzel. Böyle böyle farmlıyoruz işte şeyleri.
80 üstü oyuncuları. Güzel güzel pick gelmesi iyi oldu. Hele icon mikon çekersiniz zaten bir de bundan. O zaman şansınıza diyecek yok da. Onun dışında Sava, Eusebio'ya bakmıştık. Bunlar var. Pick geri döndü. Yeterli bence zaten güzel bir gün olması için de. Gene de bakacağız. Amir Richardson. Hangi lig bu? Fransa Ligi ve 1. Lig bağlaması kolay. Çok uzun boylu. Yüksek defansif çalışma şeyi oranı. 4 yıldız 4 yıldız. Kafa vuruşu bu kadar boylu bir tip için. Karta iyi demek istiyorum. Bence iyi. Fena değil. Ama defansif oyun tarzları yok ya. Bir tek şey var. Kademe var. Uzun pas var. Şey olarak da pas olarak başka bir şey yok. Şu defans tarzlarının yokluğu, pas da yok sayılır bence. Uzun pas dışında olmadığı için. Bir de dribbling özellikleri de düşüğe yakın yani. Gene ortalama bir kart olmuş ya maalesef. Keşke. Ya boyu posu tabii top bloklamaya uygun olacak. Fiyatına bakalım da 85 üstüyse olmaz. 80'dir tamam, adil bir fiyat. Alıp fiyat performans kullanabilirsiniz. Ama hani şey fark ediyor çok maalesef. Oyun tarzlarında defansif özelliklerin olmaması. Buna gölge basacaksınız muhtemelen ya da kesici. Ama ona rağmen bir tık şey hissedebilir. Jenerik yani. Hani mesela oyunda Bellingham'la veya işte ne bileyim Tchouaméni ile oynadığın zaman şeyi fark ediyorsunuz. O karakteristik özellikleri, top kesiyor, sürekli bir yerlerde, doğru yerlerde falan. Oyun tarzları az olan oyuncuların işte böyle eksikleri oluyor. Yani bakıyorsunuz kağıt üzerinde çok iyi. Ama oyuna girince çok böyle sıradan, hiçbir şey için uğraşmıyor gibi. Belki öyle olmaz. Bir de oyunda şey az. Orta yüksek çalışma oranlı oyuncu az. Yani o yüzden değere binebilir ama bilmiyorum. Bir de gümüş herhalde onun asıl şeyi. Gold değil. O yüzden özellikle jenerik olacak diye tahmin ettim. Sanırım bu kadar. Başka da bir şey yok. Mağazaya 700K'lık paket gelmişti. Ben sürekli kopyalarım olduğu için bakamıyorum. Ya mağazayla çok ilgilendiğinizi de düşünmüyorum zaten. Öyle 500 liralık paket verip alacak oyuncu olsanız açıkçası çok <laughs> neyse. Tabii herkesin kendi seçimi. Güzel. Sanırım bu kadar bugün. Videoyu kapatabiliriz. Yarın asıl orta saha gelecek. Onunla uğraşacağız muhtemelen. Ona bakacağız. Şimdilik görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar. Yarın videoyu çekebilirsem yarın görüşürüz. Bay bay.